Baba haber verdiniz mi? Arıyorum arıyorum, açan yok. Başlarına bir şey gelmez. Yok abi, gece Azat'la konuştum. İç yıl almış Kendilerine gelememişler herhalde. Biz kendimiz hallederiz ya abi. Üç beş tane çocuk için hiç gerek yok. Hiç abi gibi uyandırmaya değmez. Şeytan sene Sır kendin yemek için haber vermiyorsun değil mi? Ayıp sana ya. size haber vermedik mi? Vermezsen biliyorsun kardeş. Küfürle öldürürdüm ya minnet seni. Sağlamık değil mi? Sağlamık. Haber içeriden geldi. Mahalleden iki arabayla çıkmışlar. Gökhan onlarla mı birlikte? Yok abi. O zile yanındaki çakalları çıkmışlar. Ve şu dakikaya buradalar. Ben şu köprüde olacağım kardeş. Biz de o zaman sol tarafa alalım. Bırak. Siz de sağ tarafa alın kardeş. Ee sen? Ben ne çıkacağım. Yüzünü göreceğim o kahvenin. Tamam ben de oğlum direkt karşısına çıkacağım. Yüzüne sıkacağım onun. İyi kardeş. Hadi emanetler al arabadan. Bırak. azot işini bize bırak diyeceğim. Dengi de olur hamdın ne yapayım? Ola koyayım ne yapayım? paraya ihtiyacı mı var? Biraz daha biz yiyin. Hakkımız. Aynen öyle baba. <laughs> Ya oyunu delme onu. Dur lan dur dur. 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 Aa, dur, dur. dur. Ben sana demedim mi lan kafana sıkacağım kahpe be Gökhan nerede lan? A abi uf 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 ufak fabrikasından abi Biz de oraya gidiyorduk abi Çok çok, çok kan kaybettim abi Hastane hastaneye götürün abi Siktir git lan kalk Salih abi! Mahmut! Mahmut! Mustafa abi! <laughs> Salih abi! <laughs> Emrullah! Mahmut abi! Salih abi! Salih abi! Salih abi uyan Salih abi! Allah.